Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk koleksiyon, ilk yaptığım koleksiyonu göstereceğim. Bu arada böyle e, ilk hayvan olarak tavşandan başladım. Tavşan yazdım. Ve buraya da bir tane çizdim arkadaşlar. Bir de paketi böyle arkadaşlar. İlk defa yaptığım için şimdi bir tane yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu birlikte açalım. Burada lütfen kötü bir şeyler demeyin. Bakın resmen uğraştım. Ama dur, ben makas neredeydi bir dakika. Nerede? Aha buldum. Buldum arkadaşlar. Böyle ona üst giydiriyorum orada arkadaşlar. Umarım yanlış bir yer kesmemişimdir. Bunu çöpe atalım. Hemencik bunu da kaldırıyorum. Açıyorum. Arkadan açacağım. Açabilirsin. Böyle de bir tane tavşan yaptım işte bildiğiniz. Tamam. Evet, başka yerde işlemek istedim. Şimdi ben bunu açıyorum. Ve burada ilk bir tane cinavar oldu. Bir. Anne ışığı kapat. Niye kapatıyorum? Video çekiyorum. Sonra burada bir tane cinavar şey şapkası mı şey mi ne artık bilmiyorum ama ismini unuttum. Şimdi burada bir numara yazıyor. Bakın. Bir, iki, üç gösteriyorum. Bakın böyle bir tat tavşancık telefona bakıyor. Ama galiba biraz kızgın, galiba birisini görmüş. Ve ona arkadaşına atacak kavga yaptığı için. Eh neyse, şimdi tıkacağım bunu. Yani yapıştıracağım. Gerçekten de sticker oldu arkadaşlar. Ben ilk defa sticker yaptığım için. Şöyle yapıştırdım. Çok tatlı oldu. Bunu da yapıştıralım.
Bunun pek olmalı. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Sizce böyle mi yoksa böyle mi? Bence böyle daha iyi arkadaşlar. Neyse. Bu burada kalsın hatta. Sonra da arkadaşlar bir yandan geri alıp şey geri yapıştırıyormuş ama yırtıldı da. Neyse siz görmediniz Allah'tan da. Evet arkadaşlar bu kadardı. Şimdi tıklıyorum. Bye bye.